Bu videoya aslında dün başladım. Bütün gün enerjimi toplamak için bir çaba sarf ettikten sonra çarşıya uğrayıp birkaç incik boncuk bir şeyler aldım. Detaylı gösteririm. Bugün cumartesi, akşama Birkan'la birlikte tiyatroya gideceğiz. Öncesinde de AVM'de işlerimiz var. Şimdi hazırlanacağım. Kafamda çok güzel bir kombin var. Göstereyim hatta. Bu eteğin kemeri de olacaktı. Bunun içinde midir? Neyse dur bakarız ona. Şöyle bir sarı gömlek aldım. Sarı rengini zaten çok seviyordum. Bu yılın da trend renklerinden birisi oldu. Şu açıyı biraz değiştirelim mi? Heh. Ben bu gömleği bugün bu etekle kombinlemek istiyorum. Bence sarı kahve uyumu çok güzel. İkisini birlikte görmek istiyorum. Yani bunu dün akşam düşündüm. <laughs> Giyinince istediğim gibi görünürse eğer bugün böyle olacağız. Akşam da zaten dışarıda olacağımız için üşürsek bu tonlarda bir keten blazer ceketim vardı. Renk uyumu olarak bence güzel oldu. Bunu yanıma alacağım aslında. Şu an giyinmeyeceğim çünkü o kadar soğuk bir hava yok yani. Sıcak şu anda dışarısı. Onu da giyinirsem çok sıcaklarım. Ben şimdi giyineyim, sonra görüşelim. An itibariyle eşofman erasını kapatmış bulunmaktayız. Teşekkürler. Tahmin ettiğimden çok daha güzel oldu. Ne diyorsunuz? Ben bayıldım. Çantam da bu şekilde. Aslında şu renk bir çanta olsaydı çok daha güzel olurdu. Ama şu anda bendeki en uygun seçenek bu. Bence o kadar da abartı olmadı. Sadece açık renk bir kombin olduğu için biraz daha koyu bir, hani çanta mı patladı, gömlek mi patladı? <laughs> Ben de emin olamıyorum ama çok beğendim. Ceketimi de zaten göstermiştim. Birlikte hazırlandık. Instagram'a gelecek. Hatta shorts videosu olarak da gelebilir. Oradan bakabilirsiniz. Artık çıkmamız gerekiyor. Saat kaç oldu bir bakalım. Bakamıyorum şu an. Bakamıyorum. Sabah biraz edit yaptım, saçlarımı fönledim, hazırlandım derken saat 3.30 oldu. Çıkmazsak geç kalacağız. Tiyatro 8.30'da. O saate kadar da AVM'deki işleri halledelim istiyorum. Bir de şöyle bir makyaj yaptım. Sadece rujumu sürmedim. Onu da birazdan süreriz beraber. Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Taktım.
La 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 la.
Bak gitmiyor.
O ne?
Göz kalemi ama dudağıma sürdüm.
Kiko'dan şeyden aldın. Yavaş.
Maybelline gönderdi.
İçine kaçtı.
Asansörlü normalde kırıldığı için. Nasıl oldu?
Dön bakayım. Böyle yap.
Güzel mi? Daha süreyim mi?
Her yeri sürülmüş.
Bunun pembesi yok mu? Sarısı var mı? Araştırmacı bir bey. Şu. Dur daha uzaklaştım. Şu çok güzel. Bak benim tarağım asla.
Pembesi var.
Ben bu takımı online'da gördüm, beğendim ya. Sence nasıl olur?
Üstüne.
Şu.
Güzel olur.
Bu tam şey böyle sahil.
Yazlık yerlerde.
Bali. Kombin. Bilmem, değişik geliyor bana böyle etekler. Ay bilmiyorum ama güzel olur mu ya? Şunu beğendim. <laughs> Sen ne aradın? Bir de bu var. Bak %95 pamuk. Kötü mü bu?
Kötü değil.
Niye beğenmedin?
Attı tamam.
Çek. Taban olarak Adidas'tan daha rahat bence. Ama şey ya. Olarak Ertesi günden selamlar. En yakın arkadaşım şehre dönmüş. Kalıcı dönse ya bari. Bilmiyorum. Göbeği dön diyor, buradan git diyor. Buradan gösteriyor işte.
Buradan sağ değil mi?
Ay güneş de vurdu. Dünkü outfit'i çok beğendim. Gün tekrar giyindim. Ne oldu?
Çok tatlısın.
Çok mu tatlıyım? Aa.
Beni götürüyorsun, benim navigasyonum oluyorsun.
Ya.
Ne yapacağım diyorum. Şuradan bir yerden <laughs> döneceksin işte.
Ben nereden bilebilirim ki? Dün biraz alışveriş yaptık. Ay yine bu sana dönüyor ya.
Aa, yanlış döndüm.
Aslında bugün dışarı çıkma planımız yoktu. Arkadaşım aradı. Müsaitseniz buluşalım dedi. Biz de hemen hazırlandık. Olur dedik. Bugün aldıklarımızı gösterecektim size ama artık eve gidince karanlık olmazsa gösteririm. Ay ben size ne diyeceğim? Biz dün tiyatroya yetişemedik. Çıkmazsak geç kalacağız yani. Evet, yetişemedik.
Hep benim hatam da.
Evet.
<laughs>
Yani. YouTube'dan görürsün.
Yani 45 fotoğrafı ne açacağım abi benim?
Önümüzdeki hafta.
Şu an <laughs> çekimdeyim aşkım. YouTube'a çıkacak mısın? El salla. Merhaba.
Hi YouTube.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün Petek ve Birkan'la buluşuyoruz. Dörtlü couple date yaptık.
Cumartesi aldıklarıma bir türlü bakma fırsatımız olmadı. Hızlıca gösterip işe gitmem gerekiyor. Bu arada zaten siz de gördünüz. Hepsini kendim satın aldım. Ama markalar göründüğü için reklam demek zorundayım. Ücretli ya da ücretsiz bir işbirliği yok. Şöyle bir etek aldım.
Daha önce giyindiğim tarzda bir etek değil ama ben yazın güzel olacağına inanıyorum. Benim pembe aşkını biliyorsunuz artık. Yine pembe. Yazlık bir üst bu sefer. Pembe çizgili bir pantolonum var. Onunla çok güzel olur diye düşündüm. Böyle pes pembe bir kombin yaparız. Benim içimi açıyor bu renkler. Güzel kombinlendiğinde renkli giyinmek bence gerçekten <laughs> çok güzel. Elim sürekli renkli parçalara gidiyor. Bu da güzel bir seçim oldu. Kendime bir tane şöyle duş sonrası saçları kırmadan ve elektriklendirmeden nemini alması için böyle mikrofiber bir havlu aldım. Memnun kalırsam zaten bir videomda söylerim mutlaka. Bir de şöyle çok tatlı <laughs> cilt bakım bandanası mı diyeyim artık bilmiyorum, böyle kulakları falan var. Makyaj temizlerken veya yüz yıkarken böyle saçlarınız öne gelmesin veya ıslanmasın diye sevimli tatlı bir bandana. Böyle yani bilmiyorum. Mutlu oldum bunu <laughs> aldığım için. French pinler uzun zamandır dikkatimi çekiyordu. Kalp detayı var ve metal olması ilgimi çekti. O yüzden bunu da aldım. Ve son olarak bir de spor ayakkabı aldım. Hatta bunu hafta sonu giyindik bile. Hem sarı hem de pembe renklerde birer ayakkabı almak istiyordum. İkisini bir arada çıkarttık diyebiliriz. <laughs> Beyaz yazlık hava alabilir olması falan çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da böyle renkli kombinlerimi taçlandırması için kullanacağım. <laughs> Neyse. Bugün bir tane kargom da geldi. Hemen onu da göstereceğim. Bu da basic bir parça. Antrasit rengi, füme rengi, uzun kollu baharlık bir üst. Üzerimdeki jeanle uyar diye düşünmüştüm. Yani her şeyle uyar zaten de sadece böyle kafamda alırken işte üzerine ne bileyim kolyelerle falan zenginleştirilebilir veya bir hırkayla, ceketle. Hatta blazer ceketin içine falan olur böyle havalar tam ısınmadan. Gerçi Akdeniz'de havalar artık ısındı diye düşünüyorum ama bugün biraz kapalı, ışık biraz kötü o yüzden. Ama yine de bence artık hani uzun kollular yavaş yavaş raflara kalkmaya ve yazlıklar çıkmaya başlayacak yakın zamanda. Aldıklarım bunlar. Hatta bir dakika. Daha önceki vloglarımda da gördüğünüz lip balm stoklarını bulamıyordum. Hemen bulur bulmaz bir tane aldım. Herhalde bu bitene kadar zaten yazda geldi ya, uzun süre gidiyor. Yine stok bulurum herhalde <laughs> diye düşünerek stok yapmadım. Evde kalınca ürünler eskiyor gibi hissediyorum. Daha önce stok yaptığım ürünler ki eskimiş, bozulmuş gibi hissettiriyor ama gerçekten stoklarını bulamadığım bir ürün. Bu videoyu artık burada kapatmam gerekiyor. Zaten 3-4 günlük bir vlog oldu bu, yani haftalık vlog diyebiliriz buna bence. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hatta bildirim zilini açarsanız video attığımda size bildirim gelecektir. Önümüzdeki hafta görüşene kadar kendinize çok dikkat edin. Yay!